Aa, bu Gargamel'in burada ne işi var? Kötü büyücü yine buralara gelmiş. Eyvah, Yusuf Ayaz'a hemen haber vereyim. Annesi de yanında, kardeşi de, korkmasınlar. Çocuklar.
Efendim.
Yusuf Ayaz, büyücü Gargamel, kötü büyücü burada Azman'la birlikte geziyorlar dışarıda. Dikkat edin, tamam mı? Tamam mı? Kendinizi koruyun. Ayşe sen de...
Gargamel hakkında böyle kötü konuşamazsınız.
Sana ne oluyor ya? Gargamel'e kötü konuştum ben. Oğlum ne oldu? Eyvah! Eyvah eyvah! Yusuf Ayaz. Oğlum annene ne oldu? Yusuf Ayaz. Oğlum kapı da açılmıyor. Yusuf Ayaz, annen bizi buraya kilitlemiş. Oğlum eyvah! Oğlum Gargamel'i ben burada gördüm. Niye gördüm sence? Oğlum Gargamel anneni mi ele geçirdi? Ne yaptı?
Bence ele geç.
Eyvah, büyü yaptı. Herhalde büyü yaptı annene. Eyvah eyvah, kapı da açılmıyor ya. Yusuf Ayaz yardım et oğlum, açılmıyor burası. Ne yapacağız? Yusuf Ayaz açılmıyor oğlum.
Açamazsınız o kapıyı.
Neden?
Gargamel hakkında kötü konuşmak
Eyvah Yusuf Ayaz, Gargamel anneni resmen ele geçirmiş. Doğru tahmin etmişiz. Nasıl çıkacağız buradan babacığım ya? Oğlum bir çözüm yolu bulmamız lazım. Oğlum bir anahtar falan bir şey var mı? Efendim? Çıkamayacağız mı? Oğlum çıkamayacaksınız diyor. Yusuf Ayaz açamıyoruz oğlum kapıyı. Açamıyoruz babacığım. Oğlum annen orada bekliyor herhalde. Gölgesi var. Dur bir dakika bir açayım bakayım orada mı? Dur. Dur bakayım orada mı? Eyvah Yusuf Ayaz burada burada. Eyvah Gargamel'in çırağı burada. Ne yapacağız Yusuf Ayaz? Bir şey bulmamız lazım. Önce anneni göndermemiz lazım. Ondan sonra bu odadan çıkmamız lazım. Onur burada kaldık babacığım, ne yapacağız? Eyvah eyvah. Korkma, sakin ol, tamam mı? Dur dur ben bakayım. Çıkamayacaksınız diyor hala ya. Ne yapacağız Yusuf Ayaz? Git buradan, git buradan.
Kardeşimin yanında bir şey buldum.
Bak. Gargamel'in ne buldun oğlum?
Bak.
Ah Yusuf Ayaz, Onur'dan anahtar mı aldın?
Evet.
Evet. Yusuf Ayaz Onur'dan anahtar almış, çıkacağız şimdi buradan. Sen görürsün kötü büyücü. Aa, açmıyor Yusuf Ayaz bu anahtar burayı.
Açar açar.
Oğlum bu anahtar açmıyor. Açmıyor oğlum, bu anahtarı nereden aldın sen?
Kardeşim.
Onur'dan, Onur nereden almış bu anahtarı? Eyvah eyvah ya. Dur bakalım dur. Yusuf Ayaz. Hayır oğlum bu Gargamel'in... Oğlum anahtar da bir işe yaramıyor ya. Nasıl çıkacağız biz buradan Yusuf Ayaz? Dur dur dur. Bunu en kolay Şirin Baba çözer Yusuf Ayaz. Hemen Şirin Baba'yı çağıralım. Gel gel gel, Şirin Baba'yı çağıralım. Gel. Gel. 1, 2, 3. Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba. Heh, Şirin Baba geldi. Onur korkma, Şirin Baba bu, tamam mı? Korkma. Şirin Baba, Gargamel. Evet evet, kötü büyücü. Gargamel bizim Ayşe'yi ele geçirmiş. Ben burada Gargamel gelmiş falan dedi. Bir sinirlendi, bir kızdı, kapıyı çekti çıktı. Açamıyoruz kapıyı. Evet. Lütfen bize yardımcı ol. Kurtarabilir misin bizi? Ayşe'yi kapının önünden çekebilirsen bu olay çözülür bence.
Tamam. Tamam Şirin Baba, biz bekliyoruz o zaman. Hadi gel Yusuf Ayaz, biz kardeşinin yanına gidelim. Korkmasın çocuk. Şimdi burada biraz bekleyelim. Şirin Baba bizi kurtaracak, tamam mı? Onur korkma, tamam mı babacığım?
Bu sefer gülüyor.
Birazdan çıkacağız buradan. Evet, o zaten gülüyor. O hiçbir şeyden haberi yok. Yusuf Ayaz sakin ol, tamam mı babacığım?
Parmağım.
İyi misin? Korkma. Heh, dur bakalım, Şirin Baba geldi. Şirin Baba ne yaptın? Gönderdin mi? Çıkabilir miyiz artık buradan? Tamam mı, çıkalım mı? Emin misin bak? Onur bir tane anahtar verdi bana. Bununla açabilir miyim kapıyı? Tamam. Tamam Şirin Baba. Tekrar deniyorum anahtarı. Dur. Hadi görüşürüz. Dur bak Yusuf Ayaz gel oğlum, açıyorum kapıyı. Heh. Yusuf Ayaz anahtar bu sefer bakayım. Oldu evet. Çık çık. Heh, oldu. Kapıyı açalım bakalım. Ah Yusuf Ayaz tamam. Gargamel'in annen de yok. Annen mi diyeyim Gargamel mi diyeyim, o da yok. Tamam. Aa, her şey normale döndü mü acaba?
Evet.
Aa, oğlum her şey normale dönmüş.
Ne oldu ya? Kapıyı neden kapattın?
Aa, oğlum kaç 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 Gargamel.
Ne Gargamel ya?
Ya iyi misin sen? Az önce sen bize neler yaptın bize?
Siz iyi misiniz ya? Kapıyı kapatmış burada bir şeyler yapıyorsunuz.
Oğlum bize neler yaptı şimdi haberi yokmuş gibi davranıyor ya.
Evet.
Aa
Allah Allah.
Gargamel
ya bak az önce ben dışarıda Gargamel'i gördüm, tamam mı?
Ne Gargamel'i ya?
Buraya geldim, size haber verdim korkmayın diye. Dedim ki kötü büyücü burada dedim. Sen de sinirlendin, ona kötü büyücü diyemezsin bilmem ne falan diye kapıyı çektin çıktın.
Sen iyi misin?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Allah Allah.
Ne Gargamel'i, benim haberim yok ya.
Yusuf Ayaz oğlum biz mi yanlış hatırlıyoruz, annen mi hatırlamıyor?
Ben burada asılı kaldım.
Oğlum dikkat et kendine. <laughs> Yusuf Ayaz, Onur, annenizin yanındayken bak kendinize dikkat edin, hatırlamıyor. Tamam mı?
Bence siz hatırlamıyorsunuz.
Tamam, o zaman ben bir hava alayım, bir kafama beynime bir oksijen gitsin, tamam mı?
Sen bir hava.
Yusuf Ayaz gelmek istiyor musun?
Gelmeyin.
Tamam o zaman şu anahtarı da sana bir.
Ne anahtarı bu?
Bunu Onur verdi bize.
Allah Allah.
Biz bu anahtar sayesinde kurtulduk.
Aa, Onur nasıl almış? Bu çekmecedeydi.
Nasıl ya? Ya bu evde garip şeyler oluyor ha.
İlginç.
İlginç, gerçekten ilginç.
Onur'un alması da ilginç.
Evet ben dışarı çıkıyorum. Benim aynen bir hava alayım.
Ben de bir gideyim yerine koyayım. Sakladım.
Yusuf Ayaz dikkat et kendine oğlum. Ben de bir hava alıp geliyorum.